Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte
Merhaba arkadaşlar. Araba olun. Yakın.
<laughs> abone olun, like atın. Miraç'ın sesi kısık, hasta. Her like bir geçmiş olsun olacak. Ona göre güzel like'lar atın, yorumlar atın.
Onu böyle.
Yanımda Burak var. Merhaba Burak.
Merhaba abi.
Ee, ve Berat var. Merhaba Berat.
Merhaba.
Ve Miraç var. Merhaba hasta Miraç.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, kurallardan bahsediyorum. Kesinlikle kimin ne olduğunu söylemiyorsunuz. Benim ekranıma Miraç ve Berat bakabiliyor. O yüzden ben şey yapamıyorum ama ben onların ekranına bakamıyorum. Bakalım kim murder, kim şerif, bakacağız.
Baba ne yapıyorsun?
Ben sana güvenmiyorum Berat. <laughs>
Hayır baba.
Ben... Aa şer Şerif'i Şerif'i gördüm.
Ben bir tek Nihat abiye güveniyorum.
Şerif orada. O zaman var ya kesin Berat. Allah, Berat murder. Ben size söyleyeyim, hiç kaçarı yok.
Evet.
<laughs> Doğru bildi.
Ay.
Evet, şu silahı alabilirsek. Burak, o silahı almamız gerekiyor Burak. Sen o tarafa...
Abi sen oyala ben alayım.
Tamam. Aha, bıçak atıyor. Ben yaklaşayım mı? Berat bizi burada.
Abi ben kendimi yani feda ederim.
Etme etme etme, feda etme, bekle. Alacağız. Burak, Burak bunu alıp Berat'ı öldürmemiz lazım. Berat ama öyle olmaz, uzaklaşman lazım, öyle ne?
Tamam abi.
<laughs>
<laughs> Ya
Orası saçmalık.
Berat uzaklaşman lazım Berat.
çok sıkı.
Silah aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Tamam. Öldür Berat'ı. <laughs>
Arkamda.
Geliyor.
Abi.
Geliyor geliyor geliyor. Dikkat et, geliyor. Öldür. Anam bana geliyor.
Anam!
<laughs> Bana dur bir dakika dur.
Abi sinemadayım ben.
Evet. Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Aa, aşağı atladım. Ben kurtuldum galiba. Aa, Berat geliyor. Kaç kaç.
Abi sinemaya gel kurtarayım.
Sinema, sinema nerede bilmiyorum ki. Evet, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Aa, abi bana benim yanıma geliyor.
Berat nerede? Berat nerede?
Öyle bir şu anda arkamda.
Aa, Berat. Berat sinemayı biliyor demek ki. Nerede bu? Aa, geldi. Gel gel gel.
Aa, geliyor
Tam böyle çıkınca vur. Vur şunu. Vur şunu.
ya, içinden geçti.
Aa. Ben bir murder olsaydım. Nereye gitti bu? Gene yukarı mı kaçtı? Allah, ters köşe.
Benim peşimde olabilir.
<laughs> Ters köşe. Hadi. Hadi buradayım hadi. <laughs> Ne oldu?
Ah.
Oo! Oy!
Helal. Helal size.
Helal. Helal.
Aga be.
<laughs>
Helal size.
Berat kalk oğlum. Berat Berat öyle bir öldü ki hala yerde yatıyordu en son. Acaba ben neyim?
Acaba nesin abi?
Acaba ben de seni?
Ben neyim acaba? Allah'ım, arkamdan bir tane balkabaklı biri geliyor.
Kesin o katil balkabaklı.
<laughs>
Balkabaklı, sen katil misin? Doğruyu söyle.
Baba Aa vallahi katil balkabaklı.
Aa, <laughs> Aa kimi aldı? <laughs> Berat aldı. <laughs> Berat aldı. Bak bak robota bak nasıl geliyor.
Kim katil ya?
Bari.
Aa!
Aa, Nihat abi kurtaracağım seni.
Kurtar beni. Peşimden geliyor bu. Aha.
Bir dakika nasıl?
Neredesin Miraç?
Nasıl işte? Kovalıyor abi beni.
Kovalama şunu pis katil.
Kapattım.
Peşinden.
Miraç'ı çok hafife almışım. Onu anladım. Miraç yemin ediyorum. Arkasından giderken.
Miraç çok oynuyor bu oyunu.
Nerede Miraç? Miraç'a bakayım. Miraç nerede? Miraç ne yapıyorsun orada? Mi
Kapıyı kapattım.
Oy!
Miraç seni öldürebilir orada. Ha, kapıyı kapattı. Wow.
Helal Burak.
Helal.
Helal abi bir kere bile kaybettim.
Sana.
Hayır bu bakıyor.
Kim? Ben hiçbir şeye bakmadım.
Bu baktı bu.
Sen o zaman hmm,
Nihat abi katil olabilir misin acaba sen?
Aa Burak abi.
Bir şüphelendim.
bilmiyorum da ee,
Ben ben tatil değilim.
bilemedim ben şu anda.
Yani sen katilsin, ben de sana baktım, ben şerif ya.
Aa, Şerif'i gördük. Tamam, Şerif'in yanına gidelim.
Ay, gelene sıkarım şimdi onu söyleyeyim ona göre.
Yok, sen beni koruyacaksın ya. O yüzden.
Yok yok ya.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim şimdi aniden. Berat oradan bana bir, bir şey atıyor gibime geldi ama yani.
Berat nerede?
Şu, aa bir şey geldi oraya, bıçak attı.
Nerede?
Evet. Bu şurada.
Aa, Berat. Tamam tamam, Berat anlaşıldı ki Berat katil. Oo, bıçağın da çok havalıymış Berat.
Bir dakika sıkıştım.
Aha. Mira.
Sıkıştım.
Berat. Burak sıkışmış. Burak'a saldır. <laughs>
<laughs> Abi niye satıyorsun beni?
Hadi.
Abi şu anda peş- peşimde.
Ay, buraya geliyor.
Burak. Burak bu.
Ben senin babanım biliyorsun değil mi?
Evet. <laughs> O yüzden öldürmek istiyorum.
Beni <laughs> Beni öldürmemen gerekiyor. Beni öldürürsen bilgisayara mı geçeceksin? Ne derdin ne senin?
Evet.
Aa!
<laughs> Ya çok riskli.
Aa. Ben buradan giderim ki. Giderim ki ben buradan.
Abi kaç abi.
Ya bu noob ya, hiçbir şey yapamıyor. Noob! Noob Berat!
Abi bana da getirme sen.
Buradan geçemiyor muyum? Aa, geçebiliyormuşum.
Ölürüm.
Noob Berat gel.
Abi dikkat et.
Buradayım. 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 C. Vur şunu artık, oyalıyorum iki saat.
Ya!
Oo. Oo, ne oldu?
Ya ne oyalıyorsun be? Hayır baba benim tablet bir de kasıyor.
Ya bırak şimdi numaraları. Ben de o numaraları yaptığım için biliyorum yani. Klavye basmıyor, tuş basmıyor falan filan. Yemezler onları yani. Benim tablet bozuk. Az önce beni öldürürken bayağı çalışıyordu. Ya gene murder oldum ya.
Ya.
Aa, o zaman abi yani ben senden uzak durayım.
Ya. Burak abi abicim tatil ona.
Gel buraya Burak. Burak gel buraya.
Nihat, Nihat abi emaneti çıkartma bana.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. Emanet derken şerif misin sen?
<laughs> Abi beni hafife alıyorsun.
Gel buraya gel, öldüreyim seni. Aa! Dur öldüreceğim. Berat.
Yak yaklaş
Berat.
Hayır yok gel.
Berat bak seni öldürmeyeceğim. Bura, Burak'ı öldüreceğim. Rahat bırak, tamam mı?
Bak gel buraya saklan.
yaklaş.
Gel, nereye saklanayım?
Ya-
Gel.
Yok yok, Burak'ı öldüreceğim ben, dur. Hadi.
Yaklaşana sıkarım.
Hadi. Hadi. Gel bakayım buraya.
Abi sen katil olsan çoktan bıçağı çıkarırdın. Ben buna güveniyorum, o yüzden sıkmayacağım.
Yemedi. <laughs>
<chuckles> Abi tanıyorum ya.
Sen şerifsen o zaman ya Miraç ya Berat. İkisinden biri. Büyük ihtimalle.
Abi Berat şu anda benim dibimde.
O zaman kaç oradan.
Kovalıyor.
<laughs> Ben sana söyleyeyim. Berat senin dibine girdiyse kaç ondan. Neredesiniz?
Şimdi.
Tatil, tatil.
Ya bu harita çok... Ha bu, tamam. Güvendeyim ben şu anda.
Tatil.
Berat nerede?
<chuckles>
Tatil Baran.
Üstte abi, gitme gitme. Orada pusuyor köşede.
Bıçak atabiliyor mu o?
Evet.
At bakayım.
<laughs> Atayım mı?
O
At bakayım.
Senin kafana atarım onu.
At da...
abi geliyor.
Ha, çok tutturursun da kafama atacaksın. Gelme gelme gelmeden at.
Abi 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 kaç abi.
Hayır ya, elleme. Abi ustanı bıçağa bas.
Tamam hadi. Ne oldu? Berat hadi öldür artık, sıkıldım.
A- abi vurayım mı?
Vur vur vur. Tabii ki vur. Vur kafasına kaf kafasına kafasına vur.
Bir dakika. Ya benim mermi içinden geçiyor.
Aa ben nereye çıktım? Üf efsane.
Abi ben de geleyim mi?
Gel gel gel. Berat buraya hayatta çıkamaz. <laughs> Öyle dolanır durur orada. <laughs> Çıkabiliyor mu Berat?
Ee, Dolanıp durmuyor.
Hayır hayır Berat çıkamaz çıkamaz. Gel sen, burası güvenli.
<chuckles> Abi sanki bir... Abi geliyor abi.
Hayatımda ilk defa güzel bir yere çıktım, onu da Berat. Aha gene çıkamadım.
Aa bırak, bırak.
Aa Berat Miraç'ı öldürmüş. Hadi Şerif öldür şunu artık.
Abi çok zıplıyor.
Zıplayacak tabii, sabit mi duracak?
<chuckles>
<laughs> Allah Allah.
Abi ne bileyim ben.
Hadi. Hadi hadi Burak, güveniyorum sana. Öldür şunu.
Abi güven ama güvencin boşa çıkabilir, onu da söyleyeyim.
Ya hiçbir şey yapamıyor. Dolanıyor buralarda. Noob Berat, Noob Berat.
Bir tam
<laughs>
tam atlayacağı yeri bir hesaplasam.
Hadi hadi güveniyorum sana. Burak geldi.
Ay,
Köpek balığı gibi sanki ya.
hadi gel.
Aha.
İçinden geçti.
Hadi öldür şunu, öldür şunu.
Abi öldüm. Abi öldüm.
Öldün mü?
Abi.
Ölme.
Abi çık.
A, a.
<chuckles>
Ay. <laughs> Size bakmaya gelmiştim ben. <laughs>
<chuckles> Abi çok zor. Neyse kazandım.
Ne zaman kazandın? Öldür şunu artık.
Olmuyor.
Ya!
Zaman bitti değil mi?
Evet.
Esra.
Evet şu anda V S atalım.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam bakalım kim var? Ee, ben ben şeyim şu anda.
Ya.
Innocent'ım.
E, şey ka...
Şerifim.
Şerif misin?
Aynen.
Tamam. Şerifsin.
Çın.
Mira, Miraç murder galiba.
Yok ben mağdur değilim.
Abi sana bir şey s- diyebilir miyim?
Efendim.
Ee, V I P server olduğu için istediğin kişiyi murder yapabiliyorsun.
Aa nasıl oluyor?
Ee, sol altta abi radyonun yanında ayarlar kısmı var ya, buton.
Evet.
Orada bir v bir yazıyor.
Evet.
Ona tıklaman gerekiyor.
Tamam.
Ondan sonra e, orada il, yani isimler var.
Baba beni seç.
O isimlerden ilk tıkladığın katil ya da şerif oluyor.
Hmm, güzelmiş, tamam. Bilmediğimiz şeyler, tamam. Ee, şu anda bakalım. Ee, Berat Murder bu arada, dikkat et. Tamam mı?
Ama abi gördüm zaten.
Berat Murder bu arada. Öldür onu.
Aa, hı?
Lan ben nasıl öldüm?
Abi
Ha. Beni vurdu ya.
Kandırdım Burak. Burak'ı kandırdım.
Beni vurdu.
abi
<laughs> Seni de vurdu. <laughs> Miraç gel.
o kadar inandım.
Kaç kişi birden öldü.
Miraç gel. Miraç yakala. <laughs>
Baba, baba, baba.
Burak'ı kandırdım.
Abi inandık o kadar ya.
V S atacak. Bakalım kim kazanacak. Hep birlikte göreceğiz. Biz izleyici olacağız Burak'la. Berat mı yenecek, Miraç mı yenecek?
Evet.
Bakalım hangi haritayı seçtiniz? Bir orta noktada buluşacağız. Oradan V S atacağız. Ben başla deyince başlıyorsunuz. üç, iki, bir, başla. Miraç ben seni tutuyorum hadi. Evet Miraç gidiyor. Miraç dikkat et.
Berat ben de seni tutuyorum.
Miraç gitme dümdüz.
Ya ama.
Ama dümdüz niye gidiyorsun?
Lan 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 ya.
Aa. Miraç dümdüz gidiyor ya. Şimdi arkadaşlar benle Burak yapacak.
Abi i-
Ben çok iyi bilmiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Katil benim. Şey de sensin. Hadi bakalım.
ah evet şerif.
Tamam. <clears throat> Şimdi e, ortak bir noktada buluşuyoruz. Birbirimize bir şey yapmıyoruz. Nerede buluşalım?
Tamam. Ee, abi şeyde e, birinci katta buluşalım istersen.
Yıkar.
Birinci kata nereden çıkacağız?
Ben oradayım.
Heh, buradan çıkacağız.
Burada.
Tamam.
Burada.
Hadi.
Ben şuraya geçeyim.
Tamam. Burada mı? Burada mı yapalım V S'yi? Burası çok kısa.
Yani abi bak
Hayır, burası çok kısa. Burada olmaz. Daha bir uzun
nasıl yapalım?
Bak murder için çok iyi kısa bir yer.
bölmeli bir yer olması lazım. Olsun. Adil olsun. Gel şöyle yukarı merdivenlere gel.
<laughs> Geliyorum abi.
Ee, aa, bu kabinde yapalım. <laughs>
A- abi çok büyük ya o.
<laughs> Çok büyük.
Tamam tamam. Sen <laughs> sen bu karşıya geç, ben de buradayım hadi.
Yani benim için daha iyi.
Bak üç, iki, bir, başla.
Başlayalım mı?
Ama ne yapacağım yaklaşmayı?
Abi niye yaklaşıyorsun? <chuckles> Bıçak atabilirsin. Korktum.
Oo, bu, Burak beni alır gibime geliyor Berat.
Nasıl? Yani abi alacağım tabii.
Oo. Valla Burak beni alır gibime geliyor. Ben üstüne gideceğim o zaman. Üstüne <laughs>
Abi ama yapma öyle şeyler. Korkuyorum.
Kaçma ama, kaçarsan yani olmaz ki böyle. Hadi başlıyoruz.
Ne abi sen?
Kaçmıyor musun ama?
Abi çok sıkıntı bir şey ya. İncecik duvarda kaldım.
Yazık sana. <laughs> Yazık kafana.
Yazık değil bana. <chuckles>
Buradan karşıya geçebiliyor muyum? <laughs> Evet.
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Bak.
Bak kanadından belli kaçtın zaten.
Evet abi. otuz saniye var.
<laughs>
Abi nasıl geçmiyor o mermi ya?
Hadi biriniz ölün artık. Aa, hadi. Aa.
Ölmüyor.
Bak kaçıyor ya. Yine bu nasıl bitecek bu maç kaçarsam böyle?
Abi o on saniye kaldı.
Ya artık kim kimi götürürse gel buraya. <laughs> Evet.
Ya hayır.
<laughs> Bu iyiydi.
Miraç ben kazandım.
Şimdiki V S'yi ben kazandım. Boş alan, boş alan bahçede, evet.
Bahçe.
Kanalizasyon, kanalizasyon girilen yerde.
<chuckles>
Tamam mı? Oraya gelin. Hadi bakalım. Bak karşı karşıya geçene kadar kimse kimseye dokunmuyor.
Geliyorum abi.
Özellikle Berat, sana söylüyorum. Tamam mı?
Tamam. Ee, Berat sen orada dur.
Geldin mi?
Ben de şurada durayım.
Geldin mi?
Evet.
Tamam. Hadi. üç, iki, bir, başla. Evet. Hadi bakalım.
Berat'ı ufacık da olsa gördüm.
Oo. <laughs>
Çok zıplıyorsun Berat, benim böyle alma imkanım yok.
Berat hadi, Berat hadi, hadi Berat, hadi Berat. Berat şu anda bütün bildiği tuşlara basıyor.
Evet peşimde. <chuckles>
<laughs> Klavyeye en son ayağıyla vuruyordu.
<chuckles> Hayır üstten geliyor. Kaç kaç kaç.
Hadi, hadi. Hadi Berat. Berat. Kaybedersen bir hafta bilgisayar yok sana.
Oha!
Hı.
<laughs> Hadi Berat. Sen haritanın dışına kaçtın ama Burak.
Abi kovalıyor, ne yapabilirim?
Hadi Berat.
Aa geliyor.
Hadi.
Hayır.
Oy.
Kaç.
Berat bir çıkıp tak diye vurabilir seni.
Ama yapamam. O, o yürek bende yok.
Evet, Burak kaçıyor, Berat kovalıyor. Bakalım ne olacak. <laughs> Berat'a bilgisayar, Berat'a bir hafta bilgisayar yok dedim var ya, Berat çıldırdı şu an.
Hayır.
<laughs> Deli gibi kovalıyor. <laughs> Hadi Berat. Hadi. Berat'a bilgisayar yok bir hafta, hadi bakalım. Berat otuz saniye. Öldüremezsen bilgisayar yok. Öldürmen lazım Berat. Hadi Berat.
Hadi Ozan abi.
Ama çok kaçıyorsun Burak. V S öyle mi atılıyor?
Bırak.
Hadi.
Kim demiş öyle atıldığını?
Hadi on yedi saniye. Atsana artık.
Ya hayır!
Oo. Tamam, bir hafta bilgisayar yok.
Hayır!
<laughs> Bir hafta bilgisayar yok. <laughs> Berat şu an ağlarken. Evet arkadaşlar, bugün güzel V S'ler attık. Hatta bir takımda oyunlar oynadık.
Evet.
Ee, Burak'a teşekkür ediyorum videoya katıldığı için.
Asıl abi ben teşekkür ederim beni videoya aldığın için.
Rica ederim. Şu anda Berat'la Miraç'ın telefonun şarjı bitti. O yüzden çıktılar. Biz de artık videoyu kapatalım istedik. Bayağıdır oynuyoruz çünkü.
Evet.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir, görüşürüz.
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 Baştan olmadı. Senkron kayboldu. <laughs> Bak şunu diyeceğiz.
<chuckles>
Görüşürüz diyeceğiz.
Görüşürüz.
Tamam mı? Hadi. üç, iki, bir.
Görüşürüz.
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 <laughs> Burak bozuyorsun senkronu. <laughs> Hadi üç, iki, bir, kayıt.
Abi ben
Görüşürüz.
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 Bye bye.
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 <laughs> Burak geç geliyor.
Abi bye diyeceğimi bilmiyordum.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.